PayCore ödeme teknolojileri için bir üniversite, bir okul niteliğinde ödeme sistemleri sektörüne çok değerli kaynaklar yetiştiriyoruz ve yetiştirmeye devam edeceğiz. İnovasyon açlığımız devam ediyor. Girişimci ruhumuzu hiç kaybetmedik. Bu anlamda Paycore'luların geri bildirimleri de bizim için çok değerli.
Ödeme sistemlerinde e, Ayşegül'ün de belirttiği gibi e, teknolojileri de yakından takip ediyoruz. E, pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte ödeme yöntemlerinde e, trendler ve alışkanlıklar bir hayli değişti. E, ödeme teknolojilerinde dijitalleşme, e, daha fazla akıllanma, cep telefonuyla ödeme alma, cep telefonuyla ödeme yapma gibi birçok e, yeniliklere tanıklık ediyoruz. Biz de PayCore olarak e, bu yatırımları takip ediyor ve e, biz de yatırımlarımızı ve inovasyonlarımızı bu yönde şekillendiriyoruz.